Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Hande Erçel'den yepyeni fotolar geldi. Fotoları sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Artık dergi çekiminin çıkmasına son iki gün kaldı. otuz Aralık'ta bizleri çok güzel görüntüler bekliyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.